Merhaba sevgili arkadaşlar. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz çok hoş bulmadık açıkçası. Niye? Erkekleri teklediğimiz videoyu izlediniz bir önceki videoda. Ondan bir önceki videoda hangi kuşlar eşlenmez diye bir video çekmiştik. O videoda dedik ki işte ortopedik rahatsızlığı olan kuşlar varsa eşlenmez. Efendime söyleyeyim e, hasta kuş varsa eşlenmez. Bir de dedik ki orada tüy döneminde olan kuş varsa eşlenmez dedik. Biz bunu söyledik. Arkadaşlar kuşlarımız e, maalesef maalesef tüye girdiler. Ara tüy küçük bir tüy dönemi ama hepsi olmasa bile yani azımsanmayacak derecede yüzde otuza yakın kuşumuz bizim tüye girdi maalesef. Ee, yapacak bir şey yok. Tüy dönemi çok sıkıntılı bir durum, onu söyleyeyim. Yani bir kuş tüy dönemine girdiyse çok hassastır. Hastalıklara karşı açıktır. Ee, yani sadece üretim performansı düşmez. Hastalıklara karşı da bağışıklık sistemi düşüktür. Videonun devamında onlara size anlatmaya çalışacağız. Bu süreçte neler yapmamız gerektiğine dair size birkaç bilgi vereceğiz. Ee, işte hangi kuşlarımız tüye girdi, onları size göstereceğiz. Ee, bir kuşun tüye girip girmediğini nasıl anlarız onu anlatacağız. Eğer bir kuş tüye girmesi gerekiyor ve giremiyorsa neler yapmamız gerektiğini sizlere anlatacağız bu videoda. Bilmiyorum sesim iyi geliyor mu? Mikrofon yok. Ee, telefona yakın konuşmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Şu anda hobihanemizdeyiz. Kuşlarımızın olduğu yerdeyiz. on beş gün önce kuşlarımızı, erkeklerimizi tekledik açıkça. O video bir önceki videomuzu biliyorsunuzdur. Ee, işte kalın tüy, ince tüy, tüy yapılarına göre kendi metotlarımız var. Ona göre kuşlarımızı numaralandırdık. Tüy yapılarını yazdık. Ajandada duruyor. Normalde bugün kuşları, bugün cumartesi günlerden, bugün kuşlarımızı eşleyecektik normalde. Dişileri yanlarına atacaktık. Fakat erkekleri tekledikten beş altı gün sonra, hatta beş altı gün de değil yani, erkekleri tekledikten iki üç gün sonra Rize'de muazzam bir hava değişimi meydana geldi. Yani hava bir anda soğudu. Yani yirmi derecelere kadar düştü. Yağmurlar, rüzgarlar. Sonra bir anda otuz iki dereceye tekrar çıktı. otuz üç dereceye çıktı. Sonra tekrar düştü, tekrar çıktı.
E tabii ki bunlar da canlı reaksiyon verdiler. Tüye girdiler ama birkaç kuşumuz harici çok ağırlı, ağır bir tüye girmedi. Birkaç tane göstereceğim size birazdan. Onlar bayağı ağır tüye girdi. Ee, yani gördüğünüz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bilmem telefon yani kameranın kalitesi, görüntü kalitesi size ne kadar gösterecek bilmiyorum ama ben canlı gördüğüm için o ağır tüyü görebiliyorum. Tüy dökülmelerini görebiliyorum. Her gün yerleri sildiğim için üretimhanede zaten kuşlar tüye giriyor mu, girmiyor mu onu üç aşağı beş yukarı anlayabiliyorum. Yani kuşları gözlemlemesem bile tüy dökümü var mı yok mu yerlerden anlayabiliyorum. Kafes sisteminin o yüzden seviyorum. Yani bütün pislik aşağı akıyor. Kuşlarınızı daha rahat analiz edebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ufaktan kuşlarımızı gösterelim. Ee, kuşlarımız neler yapıyor, ne durumdalar bir bakalım. Evet, gelelim. Şurada bir hamsi kanat kuşumuz var, erkek. Bu tüye girmedi arkadaşlar. Ya öyle bir şey yok. Hatta bugün tavalarını yeni değiştirdim. Şöyle dışkılarına bakabilirsiniz. Bakın sağlıklı dışkı nasıl olur? Tek bakılan kuşlarda. Görüyor musunuz? Bu çok önemli arkadaşlar. Ürik asit ve dışkı formu bakın birbirinden ayrı ve gayet düzgün ve düzenli. Evet, bu erkeğimiz tüye girmedi. Çok şükür. Yani bu erkeğimizde bir tüy, tüye girme durumu söz konusu değil. Ama gayet de güzel bir spangle erkeğimiz. Gelelim buraya. Evet, bu kuşumuz tüye girdi arkadaşlar. Rainbow. Tüylerini girmedi aslında. Tüylerini döktü. Şöyle yakından görürseniz, şöyle yakından göstereyim size. Çok belli ediyordur kendini. Beyaz tüyleri çok sık gözüküyor. Kafa tüyleri dökülmüş. Ee, tüy dönemine girmiş maalesef. O yüzden biz eşlemeleri biraz artık geç yapacağız. Hadi bakıcılarda sıkıntı yok. Boş yumurta atabilirler. Sorun ya, bu erkeklerin yanına dişi atabiliriz ama e, dişi yumurtlar ama e, şöyle bir sıkıntı var. E, biz bakıcı kuşlarımız e, boş yumurta atabilir, sorun yok. Ama e, tüy döneminde kuşlar eşlenmez. Ufak da olsa büyük de olsa kuşlar zaten şu anda çok hassastır arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bu erkeğimizde bir sıkıntı yok. Bu da tüye girmedi. Bir göster bakayım kendini. Evet. E, burada bir rainbow'umuz daha var. Bu tüyde. Bu da tüye girdi arkadaşlar. Zaten görüyorsunuzdur. Bu da tüyde.
iki bin yirmi üçlü bir erkek. Yani yapacak bir şey yok şu süreçte. Tabii tüye girdiler. Biz uygulama yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ee, ne veriyoruz? Biotin veriyoruz. B kompleks veriyoruz. Likit mineral, probiyotik ve spirulina bu süreçte bizim için çok önemli. Ee, görsellerini yazarım. Aynı zamanda satışını da yapıyoruz arkadaşlar. Ee, aşağıdaki veya açıklama kısmındaki telefon numarasından WhatsApp üzerinden iletişime geçerseniz ister bir kuşunuz olsun isterse dört yüz takım kuşunuz olsun. Ee, kendi kullanım talimatlarımızla beraber yardımcı oluyoruz. Evet, mesela bu spangle erkeğimiz tüyde inanılmaz tüy döktü arkadaşlar. Bu şu anda iyi hali bu erkeğimizin. İnanılmaz tüy döktü. Yeni tüyleri de çıkıyor hatta. Hatta şöyle yakalayayım. Ne demek istediğimi bakın. Görüyor musunuz? Dur bir dakika, biraz daha iyi tutayım. Heh. Hani tüyleri çıkıyor. Bu bir hafta sonra tamamdır ama. Bir koyalım. Şu erkeğimize gelelim. Bu erkeğimiz tüye girmedi. Maşallah bıcır bıcır bir erkek. Herhangi bir sorunu yok. Şimdi şey diyen arkadaşlar olabilir. Yani eski izleyiciler muhakkak biliyordur ama yuvalıkların üzerinde şöyle suluklar var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Suluklar yuvalıkların üzerinde. Bunun sebebi şu. Ee, ben kuşların en az üç dört saat susuz kalması, şu anda yavruları yok. Yavruları varken öyle bir şey yapmıyorum. Ama e, tüy döneminde oldukları için en az üç dört saat susuz bırakıp tüy dönemi için verdiğim gıda takviyelerini, yani suya kattığım gıda takviyelerini hızlı bir şekilde içsinler. Dolayısıyla metabolik faaliyetlerine daha iyi etki etsin diye bu şekilde bir susama metoduna gidiyoruz. E, kür döneminde de öneriyoruz bunu. Kuşlara ilaç verirken akşamdan suluğu alıp ertesi sabah en aşağı on üç on dört saat susuz bırakarak bu şekilde ilaçlı suyu daha rahat içmesini sağlayabiliyoruz. Evet, geldik şovlara. Bu erkeğimiz arkadaşlar tüyde değil. Mesela bu şov erkeğimiz tüyde değil. Bunda herhangi bir tüy durumu söz konusu değil. Ama girer mi? Girer, belli olmaz yani. Geldik buraya. Özgür hocamızın bize hediye etmiş olduğu, sezon başında bize hediye etmiş olduğu e, erkek kuşumuz, şov jumbomuz. Bu da tüyde değil. Ama tüyde olana geldik mesela. Bir tane aman. Mesela tüyde arkadaşlar.
Mesela bu erkeğimiz tüyde. Bu kanatlarındaki tüy bozulması yavruluğundan kaynaklı. Bizle alakalı değil. Ee, yani o hep öyle. Ama bu erkeğimiz bir tüy durumu söz konusu erkeğimizde. Değil mi oğlum? Gelelim buraya. Bu erkeğimiz tüyde mi? Bu erkeğimiz tüyde değil arkadaşlar. Bu erkeğimiz tüyde değil. Genç bir erkek bu arada. Yani sekiz aylık civarı bir erkek. Tarçın. Evet, gelelim. Şimdi kaç tane erkeğimiz tüydeydi? Bir tane erkeğimiz tüydeydi. O yüzden onları bizim eşlememiz biraz sürecek. Geldik buraya. Sizce tüyde mi arkadaşlar? Yorumlara belirtebilirsiniz. beş numaralı şov erkeğimiz. beş numaralı kafesteki şov erkeğimiz. Sizce tüyde mi değil mi? Kendini gösterse. Oğlum. Bir bak bakalım. İşte yok. Yok. Bu tüyde değil gibi. Evet, tüyde olan bir tane kuşumuzu gösterelim. Bu da ikinci tüyde olan erkeğimiz. Bu da iki bin kaç bileziklisin sen? iki bin yirmi üç bilezikli. Bakın görüyorsunuz, batıklarını görüyorsunuz. Şu anda bu erkeğimiz tüyde. O yüzden bunu şu anda eşe atma imkanımız mümkün değil. Yani yanına dişi atamayız. Yumurtlar mı dişi yumurtlar ama abi yani bir hafta on gün geç atarım, dolu yumurta alırım. Şu anda eşe atarsam atıyorum dişi altı yumurta yaptı. Bir tanesini doldurur doldurmaz. İki tanesini doldurur doldurmaz. O yüzden o riske girmiyorum ve bu kuşu bir hafta on gün sonra eşleyeceğim. Geldik. Evet, bir tane, evet, bir tane mavi. Kaç bileziklisin sen? Ee, görebilir miyim bileziğini oğlum? Bileziği gö- göstermiyor bileziğini. Bu erkeğimiz de tüyde arkadaşlar. Bu erkeğimiz de tüyde bu arada. Böyle ince vasıflardan bir tane erkek. E, ama babası şu. Babası yine bu tüyde. Babası bu. Evet. Bu erkeğimiz de tüyde. Geldik buraya. Evet. Evet. Bu erkeğimiz şöyle gösterelim.
Bu erkeğimiz daha genç bir erkek. Bu da sekiz aylık civarı bir erkek arkadaşlar. iki bin yirmi dört bilezik. Ha, kuşlarımızın sağlığında bir sorun var mı? Sağlıklarında bir sorun yok Allah'a şükür. Ee, yani herhangi bir sıkıntıları yok. Bu da tüyde bu arada. Onu da belirteyim. Yani onu da eşlemeyeceğiz. Geldik burada bizim konga. Evet, bir kanadı herhalde kırılmış. Bu erkeğimiz de e, ilk tüye girdi bu. E, tüyden çıktı. Tüy döneminde bir ishal durumu söz konusuydu. E, verdiğimiz takviyelerden kaynaklı tabii. E, çünkü fazla vitamin biraz ishal eder ama beslenmeye bağlı bir ishaldir. Hastalığa, hastalıkla alakalı değil. Dolayısıyla e, şu anda rahat, tüy döneminde değil. Yanına dişi atsak her türlü eşleyecek bir erkek. Bir maşallahınızı alırız ayrıca. Geldik buraya. Tabii bu süreçte tüy döneminde dedik ya, bağışıklık sistemi zayıflıyor kuşların. Bu süreçte mutlaka dezenfeksiyon ve temizliğe mutlaka ve mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi malzemeyi kullanıyorsanız kullanın. İstediğiniz kaliteli kafesi kullanırsanız kullanın. Temizlik yoksa işin içinde hiç müdahale etmeyin arkadaşlar. Üretim bile yapmayın. Verim alamazsınız. Evet, geldik şöyle iki bin yirmi üç bilezik bir erkek. Şöyle bir erkek. Yani çok böyle şov jumbo, yani alt vasıf, şov jumbo desek bile alt vasıf diyebileceğiz. Yani on üzerinden bir veya iki diyebileceğimiz bir erkek. Bu erkek niye şu anda elimizde? Bu erkek arkadaşlar bilmiyorum. Videoda belli olmuyor ama çok kalıplı iri bir erkek. Birazdan size göstereceğim erkek gibi kardeşler zaten. Eşleme ile daha sakal ve kafa yapısı geniş ama gövde olarak çok üst düzey olmayan bir dişiyle bunu eşleyip fark ne diyoruz? Eşleme yaparken farklı özellikteki kuşları birbirleriyle eşliyoruz diyoruz. Evet, e, tüy dönemine gelen bir kuşumuz daha. En ağır tüy dönemindeki bu arkadaşlar. En ağır tüy dönemindeki kuşumuz bu. Bu da çok iri bir kuş. Hatta diğer az önceki maviden daha iri. Ee, ama bakın şöyle göstereyim. Oğlum bir poz ver. Hatta şöyle elime alayım.
Evet. Aldım. Bak. Bakın, bilmem görebiliyor musunuz? Kilosu gayet yerinde. Gayet iri bir kuş. İşte bak, dışkı işte tüy döneminde olduğu için o biotin, B kompleksler biraz popoyu şey yapmış, e, dışkıyı bozmuş. Ama şu anda kuru. Evet, poposu kuru. Biraz işte tüy döneminde şov jumbolar biraz ağrı geçirdiği için biraz takviye anlamında e, biraz yükleniyoruz mecbur. Tüy yapıları çünkü daha sert ve yoğun e, ve uzun. Dolayısıyla şov jumboların tüy bakımıyla, tüy dönemi bakımıyla ufak boy kuşların çok bir olmuyor arkadaşlar. E, yani kuştan kuşa değişiyor maalesef. Evet, geldik buraya. Oğlum. Evet, iki. Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Aman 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 aman. Bir dakika. Heh. Ne haber oğlum? Ne yapıyorsun? Bu da tüyde arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu kuşumuz da tüyde. Benim kuşlarım hareketli arkadaşlar. Yani, ee, yani çok böyle şey olmadığı için biraz da yabanidirler. Kesinlikle ele kola çok gelmez. Ben de çok ilgilenmem. Bazı üretici arkadaşlarımız ee, kuşları çok eline alır. Ben ona biraz karşıyım. Ee, daha böyle sürü psikolojisi oturması açısından e, kuşların, üretimde kullanılan kuşların biraz daha asi ve yabani olması taraftarıyım. Evet, tüyde olan bir kuşumuz daha. Geldik buraya. Japones arkadaşlar. Bunu bakıcı olarak kullanacağız. Bu kuşumuz da tüyde. Bu kuşumuz e, iki bin yirmi üç Türkiye finalinde, e, şampiyonasında Türkiye finalindeydi. E, güzel bir iki bin yirmi üç bilezik bir kuşumuz. Biraz makyajlamıştık ama derece yapamamıştı. Çünkü öyle güzel kaliteli kuşlar gelmişti ki Türkiye finaline, derece almaması gayet normal. Evet, bir tane iki bin yirmi dört bilezik bir erkeğimiz de burada var. Oğlum. Sapsarı arkadaşlar. Sapsarı bir erkek. Daha henüz genç bir erkek. Yani altı aylık civarı. Ne diyoruz? Büyük boy kuşlarda, yani şov jumbolarda, jumbolarda erkekler yedi aylık, sekiz aylık, dişilerde on aylık olmadan eşleme yapmamanızı tavsiye ediyoruz diyoruz. Ufak boylarda da erkekler beş altı aylık, dişiler de yedi aylık olmadan eşleme yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Geldik buraya.
Evet. O az önceki tüyde değildi. Evet, tüyde olan bir kuşumuz daha. Bizim hamsi kanat arkadaşlar. Yani fotoğraf, yani kamera kalitesi çok fazla olmadığı için e, siz çok böyle renginin tonlarını iyi göremiyorsunuz. Ama ciddi anlamda çok yakışıklı. Hatta size bunun e, iPhone on üç ile çekilmiş bir fotoğrafını bulabilirsem, iPhone on üçte çekmişti arkadaşım. E, renkleri daha net çıkıyor. Onu gönderebilirim size. Şu altta bir yere bulabilirsem koyarım. Bulamazsam da zaten resim olacaktır altında. Çok güzel bir erkek. Bu da tüyde. Bunu da bekleyeceğiz. Evet, geldik bir tüydeki daha erkeğimize. Bakın kafa tüylerini görüyor musunuz böyle? Tüy tüpçükleri var arkadaşlar. Aslında biz zorlu kısmı atlattık bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani ee, işin kolay kısmına geçtik biz. Ben bu videoyu biraz geç çektim. Çünkü o süreci hakim olmam gerekiyordu. Bir sorun yaşamamam gerekiyordu. Biz işin zor kısmını atlattık. Kolay kısmı. Tüy döneminde banyo çok önemlidir. Ee, hani yaz kış, işte hocam benim üretimhanem çok soğuk, banyo vermeyin demeyin. E, tüy döküyorsa, yoğun bir tüy dökümü varsa mutlaka ve mutlaka kullanın ve tüy tımarı arkadaşlar. Tüy tımarı ile alakalı çok eskiden çekmiş olduğumuz bir video var. Birazdan size göstereceğiz. Bir tane örnek bir e, kuşumuz üzerinde size tüy tımarı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu tüyü de mesela gelelim, burada bir tarçın erkeğimiz var. Bu da tüylü arkadaşlar. Ya tüyde derken tüylerini artık çıkartmaya başladılar bu arada. Onu da belirteyim. Yani artık tüylerini çıkartıyorlar. Yani işin zor kısmını atlattık. Kolay kısmı sadece kaldı. Kolay kısmını da hallederiz diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, umarım yani bir hafta on gün gecikmeli de olsa e, biraz gecikeceğiz, farkındayım. Normalde bugün eşleme gibi bir niyetim, durumum söz konusuydu. E, havalar da müsait ama bu son on beş gündeki hava değişimleri e, kuşlarımızı bir tüy dökümüne soktu, tüylerini çıkartıyorlar. E, şunu da belirteyim. Ufak boy kuşlarda tüy dönemi sizin bakımınızla alakalı olmakla beraber on ila on gün ile otuz gün arasında değişir. Ama şov jumbolarda süreç biraz daha uzundur. Tüy yapısı uzun olduğu için. Şov jumbolarda ise on beş gün ile iki ay arasında değişir arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya on beş gün ile iki ay arasında yaklaşık kırk beş gün fark var Tamer Hoca. İşte burada kuşun bulunduğu ortama adaptasyonu, Kuşa o sürede nasıl baktığınız, hangi gıda takviyelerini ne miktarda ne sıklıkla verdiğiniz çok önemlidir. Profesyonel danışmanlık ve ürün hizmeti için aşağıdaki WhatsApp numarasından iletişime geçebilirsiniz. Ben kanatlı hayvan uzmanı Tamer Kılıç. Yağmurlu, böyle hafif ılık, serin bir Rize akşamından bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.